Arkadaşlar merhaba herkese. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün ben size çok güzel açan menekşelerim var. Onları göstereceğim. Ondan sonra torbadaki menekşelerimi göstereceğim. Daha önce torbaya kilitlemiştik menekşeleri. Onları göstereceğim. Şimdi şu güzelliklerden bir başlayalım. Şöyle mi göstersem, nasıl göstersem bilemedim. Bir bakar mısınız şunun güzelliğine? Şöyle elimden göstersem daha iyi olacak zannediyorum. Bakar mısınız ne kadar güzel. Şunun büyüklüğüne, şu çiçeğin büyüklüğüne. Hala da çiçek geliyor arkasından. Aquamarin dedikleri çiçek bu. Arkadaşım göndermişti. O kadar güzel gelişti, o kadar güzel gelişti ki ben onu çok öpüyorum göndermiş olduğum çiçeği bana göndermiş olan arkadaşıma. Şuna bir bakar mısınız ne kadar güzel. Şunun büyüklüğü gayet de sağlıklı, fitili sulamada aynı zamanda. Burada bir menekşem var. Çiçekleri çok güzel açtı bunun da. Küçük ama daha böyle bir neşesi gelmedi. Böyle bol bol çiçekleri olsun isterim ama daha henüz ona ulaşmadık. Yapraklar çok güzel, çok sağlıklı. Yaprakları da çok hoş, aynı çiçek gibi. Bir tane daha var, onu da göstereceğim size. Bunun bir eşi daha var. Şöyle dediğim gibi, demin de dediğim gibi böyle kötü yapraklarını alıyorum etrafındaki. Daha güzel gelişmesi için. Şurada bir menekşem daha var. Bir bakar mısınız şunun güzelliğine? Harika açtı. Bazen de o kadar büyük açıyor ki çiçeğini, böyle başını eğiyor çiçeğin ağırlığından.
Şunun güzelliğine. Ne kadar hoş bir çiçeği var, gördünüz mü arkadaşlar? Bundan bir tane daha var menekşem. Çok güzel, çok da sağlıklı. Çok seviyorum bütün menekşelerimi. Şöyle bunları bir kenara alayım. Ben size torbadaki menekşelerimi göstereceğim. Şurada bir menekşem var. Onu da göstereyim. Bu da açmak üzere. O kadar sağlıklı ki yaprakları. Çiçek açmak üzere bu da. Bu torbaya diktiğimiz menekşelerim var. Onları göstereceğim size. Çok güzel tuttular bunlar da. Bunları artık çıkarma vakti geldi. Ne zaman diktim onlara bir bakayım. Şurada bir tane çürüyen yaprak var. Onu almam lazım. Çok güzel gelişmişler bunlar da. Hiç fire vermedik arkadaşlar. Bunların artık dışarı çıkma vakti geldi. onuncu ayın onunda dikmişim. Şimdi Kasım'dayız. Kasım'ın sonuna geldik. Tam çıkma vakti artık. Şurada küçük bir menekşem daha var. Onu da göstereceğim size. Bu peynir kabına diktiğim bir menekşe. Kırmak istemiyorum. Çok dikkatli çıkartmam gerek. Bu fitili sulamaya koymam lazım bunu da. Harika gelişim gösterdi. Bunları hep aynı gün dikmiştim. onuncu ayın onunda. Kenarından nasıl kök vermiş görüyor musunuz? Şöyle daha yakından gösterirsem kökleri.
Bunları dediğim gibi bardaklarına koyacağım. Çıkma vakti geldi artık. Çok güzel tutmuş. Şöyle tarihleri biraz böyle şey nemli ortamda olduğu için bu etiketler biraz böyle şey kararıyor. Olsun. Arkadaşlar şimdi daha önce yaptığım bir uygulama vardı. Onu tekrar yapacağım. Onu göstereceğim size. Şurada daha önce diktiğim bir, sizle birlikte dikmiş olduğumuz menekşeler var. Onu da göstereyim. Ondan sonra geçelim ona. Bunda yirmi üç on iki bin yirmi ikide dikmişim bunu da. Gayet sağlıklılar. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir sürü menekşe dikmiştim. Fanustaki menekşeleri. Onların belki yüzde yetmişi öldü diyebilirim. Hemen şey bir hafta sonrasında ilaçlama yapmıştım ben. Zannediyorum o ilaçlama onlara çok etkiledi. Ne kadar güzel, görüyor musunuz? Ne kadar çok menekşe var. Burada gene güzel bir menekşe. Bunları ne zaman diktim onlara bir bakayım. on sekiz on yirmi iki. Bunun etrafında birkaç tane daha vardı. Onlar öldü maalesef. Arkadaşlar böyle bir uygulama yapmıştık biliyorsunuz. Buna şimdi ben toprak koyacağım. Buna bir sürü menekşe dikeceğim. Tabanına tabanına bir sürü taş yerleştirdim. Bunun üzerine toprak koyacağım. Menekşelerimi buna dikeceğim. Daha sonraki videoda onu göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.